Strip Club'a gittim mi hiç? Gittim. Git, sürekli gidiyorum aslında Strip Club'a. Enteresan bir ortam Strip Club gerçekten. Ben seviyorum ya Strip Club'ı. Stripper'a para harcama başarı öncelik olsun. Ya çok böyle gidip de aman aman bir para harcadığımız yok. Bir keresinde çok sapıttık. bin dolar falan harcadık bir günde de. Ee, öyle aman aman bir para harcadığımız yok ya. Oraya gidiyorsun. Belki otuz dolar kırk dolar işte dans edenlere atıyorsun böyle bir bir bir. Ondan sonra ee, başka ne var? Dans edenlerin dışında özel dans alıyorsun. Özel kucak dansı. O da yirmi beş dolar oluyor. Onun için de ben kampanyayı bekliyorum genelde. Kampanya var şeylerde. Bütün club'larda böyle bir happy hour tarzı düşünün. Bir, bir müzik çalıyor. Herkes her saat başına bir müzik çalıyor. Herkes böyle bir duruyor. O zaman bütün kızlar böyle tek tek sahneye çıkıyor. Böyle sahneyi dönüyorlar falan. Şey oluyor. Onun ismi neydi? Ee, iki dans otuz beş dolara düşüyor o zaman. Strip Club'da pompa var mı diye sormuş bir arkadaş. Pompa yok. Aslında şöyle. Ee, birkaç kere teklif eden arkadaşlarım oldu. Hani bir arkadaşım teklif etmiş. Bir tanesi şey dedi. Yukarı çıkalım demiş daha doğrusu. Mişli geçmiş zaman kullanmak lazım böyle durumlarda. Bir dakika. <laughs> Hikayeyi bir kafama toparlayayım. <laughs> Ee, demiş. Yukarı çıkalım beş yüz dolar ver işte. Ben sana özel takılayım orada falan tarzı. Ee, birisi de bir arkadaş da eve gel demiş. O da demiş ki şey, onun ismi neydi? Saat sabah altıda işim biter. altıda ben şey yaparım. Onun ismi neydi? Ee, gelirim. Öğlen on ikide dönerim. iki bin beş yüz dolar.